Merhaba arkadaşlar. Son düzlükten herkese iyi akşamlar diler. Saygı, sevgi, muhabbetle selamlıyorum. dört Kasım Perşembe Ankara At Yarışı tahminlerini vereceğim. Arkadaşlar emeğe saygı diyerek kanalıma abone olmanızı rica edeceğim. Abone olmak, beğen tuşuna basmak ücretsizdir. Ne kadar fazla abonemiz olsa beğen tuşuna basarsanız kanalımız ön plana çıkar. Geniş kitlelere ulaşır arkadaşlar. Sizlerden herhangi bir ücret talep etmiyoruz. Abone olmak da, beğen tuşuna basmak da tamamen ücretsizdir. Şimdiden abone olduğunuz için, beğen tuşuna bastığınız için hepinize teşekkür ederim. Arkadaşlar yarın Ankara'da gün üzerinde dokuz koşu bir program vardır. Saat bir buçukta birinci koşuyla birinci altılı ganyan, saat üçte dördüncü koşuyla ikinci altılı ganyan başlar. Ben analizlerimi birinci altılı ganyan üzerine vereceğim arkadaşlar. Ona göre çalıştık. İnşallah faydalı olur. Başarılı oluruz arkadaşlar. Size bir faydamız dokunur inşallah. Saat bir buçukta birinci altılı ganyan başlar. Maiden dişi iki yaşlı İngilizler bin dört yüz metre kum. Burada altı numara North Coin Banko'dur. altı numara North Coin Banko. Saat ikide ikinci koşu şartlı beş üç ve yukarı İngilizler iki bin yüz metre kum. Burada ilk atım bir numara Vice Peer, daha sonra iki numara Alessandra ve altı numara K of Magic diyeceğim arkadaşlar. bir iki altı. Saat iki buçukta üçüncü koşu şartlı beş üç yaş Araplar bin beş yüz metre kum. Burada ilk atım dört numara Canım Kardeşim, daha sonra beş numara Günkurt. dört beş. Saat üçte dördüncü koşu ikinci altılı ganyan başlar. Handikap on beş, dörtte yukarı Araplar bin dokuz yüz metre çim. Burada ilk atım altı numara Oğlum Ahmet. Daha sonra iki numara Kanara, üç numara Sardur, sekiz numara Bir Matra, bir numara Alemin Kralı. Orta ölçekli falan için bu beş at yeterlidir. Yani kurgumuzun olmaz olmazı bu beş attır arkadaşlar. Daha da büyük oynayan arkadaşlarımız dört numara Arca Bey, beş numara Dar Yüzü, dokuz numara Çılgın Çocuk ve on numara Hatat'ı değerlendirebilir. Saat üç buçukta beşinci koşu handikap on beş, üç yaşlı İngilizler bin beş yüz metre kum. Burada ilk atım bir numara Final, Final Song, daha sonra dört numara Rolling Thunder, takipteki bir at, her ikisi de arkadaşlar ve beş numara Red Ninja. Orta ölçekli falan için bu üç at yeterlidir. Büyük oynayan arkadaşlarımız iki numara Black Olivia, dokuz numara She is the Show, üç numara Rock Kingdom ve altı numara Ingazu Flash.
Yani bir, dört, beş orta çöklük falan için yeterlidir. Bir oynayan arkadaşlarımız iki numara, dokuz numara, üç numara ve altı numarayı değerlendirebilir. Saat dörtte altıncı koşu birinci altılıgan son ayağıdır. Buraya atım yedi numara Ali Bey, takipten bir at. Daha sonra bir numara Kadan, dokuz numara Özbatu, beş numara Bir Tanem, sekiz numara Abduhan, dört numara Tombul Çiçeği ve üç numara Ova Kartalı. Arkadaşlar benim Ankara üzerinde değerlendirmem bu şekilde. Şöyle kısaca bir analiz yaparsak ve çok at önerdik arkadaşlar. Ve önceliğimiz bir dört beş arkadaşlar. Daha sonra iki, dokuz, üç, altı. Buraya çok at önerdik. Elinize geldiği kadar buraya fazla at yazmaya çalışın arkadaşlar. Buraya dört beş dedik. Buraya bir, iki, altı dedik. Buraya da altı numara Narkoin Banko dedik arkadaşlar. Arkadaşlar benim değerlendirmem bu şekilde. Umut ederim başarılı oluruz. Umut ederim bize bir faydamız olur arkadaşlar. Her zaman söylediğim gibi en iyi kurgu kendi tuttuğunuz atlar üzerine yapılan kurgulardır. Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkürler. Şansınız bol olsun. İyi akşamlar dilerim.